Sayın Roketsan Genel Sayın Roketsan Yönetim Kurulu Başkanım, kıymetli hocam, Roketsan Genel Müdür Yardımcısı, Cibuti Büyükelçimiz, saygıdeğer MÜSİAD'ın değerli iş adamları, kıymetli temsilcileri, değerli hanımefendiler, beyefendiler, hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. MÜSİAD Roketsan Tedarikçi Günleri programına hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. MÜSİAD Savunma Sanayi Sektör Kurulumuzun öncülüğünde tam bir sene önce geçen yıl Aselsan ile başlattığımız savunma sanayinin öncü firmaları ile MÜSİAD üyeleri arasında tedarikçi buluşmalarının ikincisini bugün Roketsan işbirliğiyle devam ettiriyoruz. Düzenlenen bu programlar öncelikli olarak savunma sanayindeki etkileşimi güçlendirmek ve paydaşlığı arttırmak için planlanıyor. Hedefimiz hem B iki B görüşmeleriyle hem de satın alma süreçlerini geliştirme yoluyla sektör üyelerimizle diğer sektör temsilcileri arasında stratejik işbirliklerini teşvik etmek ve geliştirmek. Böylece savunma sanayi sektörü ile diğer sektörler arasında iş bağlantılarını daha da güçlendirmeyi hedefliyoruz. Bu önemli etkinliğimize katılan siz değerli firmalarımız arasında sanayi savunma sektör kurullarımız üyelerimiz olmak, başta olmak üzere makine imalatı, siber güvenlik, tekstil, inşaat ve diğer pek çok sektörden kıymetli katılım sağladılar. Katılım sağlayan tüm firmalarımıza huzurlarınızda bir kez daha teşekkür ediyorum. Sözlerimin hemen başında bir hususun da altını çizmek istiyorum. Savunma sanayinin güçlü olması, caydırıcı, modern silahlara sahip olmamız insanı öncelememize asla mani olmamalı. Biraz evvel açılışta da başkanımızın ifade ettiği gibi Osmanlı'da kışlaların girişinde istiyorsan sulhu selam, her daim cenke hazır ol. Yani barış ve huzur içinde yaşamak istiyorsan her daim savaşa hazır olacaksın. Biraz evvel ayet-i kerimede de dinledik değil mi? Savaşa hazır olun. Bizim cenge yani savaşa hazırlığımız hep barış için, barış ve adaleti tesis için olmalı. Tam da bu noktada en modern silahları kullanarak binlerce ton bombayı Gazze'li, Filistinli masumlar üzerine atarak barbarca bir soykırım gerçekleştiren İsrail'i ve bu zulme himaye eden, destekleyen, sessiz kalan küresel odakları huzurlarınızda da şiddetle kınıyorum.
Değerli katılımcılar, her fırsatta vurguladığımız gibi uluslararası siyasette ön plana çıkmanın yolu öncelikli olarak elbette ki diplomasiden geçmektedir. Türkiye diplomatik kanalları çok yerinde kullanan bir ülkedir. Çünkü bizim gerçekten çok köklü bir diplomasi geleneğimiz bulunuyor. Bizim geleneğimizdeki diplomasi kültürünün başlangıcı Osmanlı'nın kuruluş dönemlerine kadar uzanıyor. Güçlü diplomasinin bir başka unsuru ise savunma sanayinizin de güçlü olmasıdır. Uluslararası alanda sorunların çözümünde etkin rol almak ve küresel alanda söz sahibi bir devlet olabilmek ancak güçlü bir savunma sanayine sahip olmaktan geçiyor. Özellikle mevcut küresel şartlarda oyun kurmak için askeri ve teknolojik kapasitesinin, kapasitenizin çok güçlü olması şarttır. Ancak bu kapasitelere çarpan etkisi yapan, yani güç unsuru olan bir diğer faktör ise insan kaynağı ve beşeri sermayenizdir. Bu anlamda savunma sanayimizin gelişmesiyle eş zamanlı olarak beşeri sermayemizi geliştirecek yatırımlar yapmalı ve genç nesilleri yetiştirmek için özel projeler geliştirmeliyiz. İlk bakışta savunma sanayinin geliştirilmesindeki temel amacın yalnızca askeri güvenlik olduğu zannedilebilir. Fakat sanayileşme sürecinin ekonomi üzerindeki etkisi de oldukça büyüktür. Zira savunma sanayi ülke ekonomisi içerisinde yer alan diğer sektörlerle de çok güçlü bağlantıları olan bir sektördür. Savunma sanayi hem imalat sanayindeki ara ve yarı mamulleri, sanayi ara ve yatırım malları sanayilerin kaynaklarının büyümesine hem katkı sağlıyor hem de yeni sanayi kollarının doğmasına ve gelişmesine de imkan tanıyor. Savunma sanayinin birçok sektörü birden etkilemesi özellikle son yıllardaki kalkınma hedefimizde çok önemli bir yer tutmaktadır. Bildiğiniz gibi özellikle son yirmi yılda atılan adımlar ve izlenen politikalar sayesinde güvenlik güçlerimizin ihtiyaçları önemli ölçüde milli teknolojiler ve yerli imkanlarla karşılanmaya başlamıştır. Bu sayede savunma sanayinde yüzde seksen gibi yüksek bir yerlilik oranı yakalanmıştır. Şükürler olsun. Sayın Cumhurbaşkanımızın her fırsatta işaret ettiği Türkiye Yüzyılı hedefimiz doğrultusunda yol alırken savunma sanayinde kat ettiğimiz büyük mesafede bunun göstergelerinden biri olacaktır. Kıymetli MÜSİAD ailesi, değerli katılımcılar, Roketsan'ın değerlendirmeleri, değerlendirmeleri sonucu iki yüz on firmamızın katıldığı bu önemli etkinliğimizi gerçek, gerçekleştirme imkanı yakalıyoruz.
Toplam on dört adet B iki B masalarında firmalarımızı bir araya getireceğiz. İl dışından katılım sağlayacak üyelerimizin de yol durumunu dikkate alarak özellikle sabah saatlerinde İstanbul üyelerimizi, öğleden sonra da İstanbul dışından gelen üyelerimizi bu görüşmelere dahil edeceğiz. Toplam on yedi ilden katılım sağlayan üyelerimize, sizlere bir kez daha teşekkür ediyorum. Etkinliğimiz öncelikli olarak katılımcılar arasında potansiyel satın alma işlemlerini gerçekleştirmek üzere planlandı. Bu kapsamda B iki B görüşmeleri firmaların ihtiyaçlarını değerlendirmek ve uygun işbirliklerini tespit etmeyi amaçlamaktadır. Katılımcı firmalar, firmalarımız arasındaki potansiyel iş fırsatları ve satın alma işlemleri sektörel büyümeyi destekleyecektir. Bu sayede sektörler arası işbirliklerini teşvik ederek satın alma süreçlerini hızlandırmayı, kaliteli ve uzun dönemli iş ortaklıkları oluşturmayı hedefliyoruz. Değerli katılımcılar, sözlerimi burada bitirirken bu etkinliğin düzenlenmesinde emeği geçen Savunma Sanayi Sektör Kurulu Başkanımız Fatih Altuntaş Beyefendi ve Yönetim Kurulu'na bu işbirliği fırsatını bizlere verdikleri için Roketsan Yönetim Kurulu Başkanımıza ve değerli yöneticilerine katılımlarıyla bu toplantıyı şereflendiren siz değerli katılımcılara ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hepinizi saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Allah'a emanet ediyorum.
Sayın Genel Başkanımıza konuşmaları için çok teşekkür ediyoruz ama